Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Minik Müslüme son yolculuğuna uğurlandı. Tabutu Türk bayrağı ve çiçeklerle süslendi. Mersin'in Gülnar ilçesinde ailesi çadır kurarken ortadan kaybolan ve on gün sonra kaybolduğu alana yedi kilometre uzaklıkta cesedi bulunan Müslüme Yağal, otopsi işlemlerinin ardından memleketleri Karaman'a getirildi. Müslüme cenaze namazının ardından toprağa verildi. Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Adli Tıp Biriminde bu sabah otopsisi tamamlanan Müslüme Yağal'ın cenazesi dayısı Ercan Yağal ve ablası Nurcan Özcan tarafından teslim alındı. Müslüme'nin cenazesi işlemlerin ardından memleketleri Karaman'a getirildi. Müslüme'nin cenazesi önce Karaman Devlet Hastanesi'ne konuldu. Anneanne Müslüme Yağal, torununun cenazesini kendisi yıkadı. Çeltek Mahallesi'nde bulunan Kazalpa Mezarlığı önüne getirilen Müslüme için burada cenaze namazı kılındı. Müslüme'nin tabutu Türk bayrağı ve çiçeklerle süslendi. Abla Nurcan Özcan, Müslüme'nin tabutuna sarılarak gözyaşı döktü. Cenazeye Karaman Valisi Mehmet Alparslan Işık, Karaman Belediye Başkanı Savaş Kalaycı, Cumhuriyet Halk Partisi Karaman Milletvekili İsmail Atakan Ünver, M H P Mersin Milletvekili Baki Şimşek ile Müslüme'nin yakını. Minik Müslüme'nin ölü bulunmasının ardından gözaltına alınan Fevzi Yağal ile babası Mehmet Yağal ve bazı akrabaları jandarma karakolunda ifade işlemleri bitmediği için cenaze törenine. Müslüme bulunduğu yere kendi imkanlarıyla gidemez. Müslüme'nin ablası Nurcan Özcan, Müslüme Türkiye'nin canıydı. Herkes çok umut etti canlı bulunsun diye ama nasip olmadı. Allah'ım sevdiğini çabuk yanına alıyormuş. Melek oldu gitti. Gelinlik giydiremedik ama onu gelinliklerle son yolculuğuna uğurlayacağız. Sağ bulanacak diye hep bir umudumuz vardı. Benim canlı bulunur diye umudum vardı. Bunu hiç düşünmedim. Belki ben düşünmek istemedim. Müslüme bulunduğu yere kendi imkanlarıyla gidemez. Görevliler cenazeyi çıkarırken bile zorlanmış. Görevlilerin zorlandığı yere çocuğun kanadı mı var gitsin? Anne ve babamın burada olmasını çok isterdim.
Soruşturmaları devam ediyordu. O nedenle olmadı. Cenazemizi aileden tek ben kaldıracağım. Annemin görevi bana kaldı. Layığıyla yerine getirmeye çalışacağım. Onlar Müslüme'yi hiç göremedi. Hiç bulunmasaydı bizim için daha kötü olurdu. O zaman ne yapardık? Her an bulundu mu, bulunacak mı, geldi mi, gelecek mi diye yaşayacaktık. Ama şimdi mezarı belli olacak. Her an gidebileceğimiz, dua edebileceğimiz bir mezar oldu dedi. Müslüme'nin cenazesi kılınan namazın ardından toprağa verildi. Biz de aileye başsağlığı diliyoruz. Müslüme yavrumuza da Allah'tan rahmet diliyoruz. Teşekkür ederiz değerli izleyicilerimiz.